Köpek Krallığı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz ki ben bu kanalı yeni açtım. Bu bizim kanalımızın 3. videosu falan olacak. Bu yüzden de ben size şöyle bir konu derledim. Ya konu değil de neyse. Bundan önce atacağım videoyu izleyin arkadaşlar. Onda zaten dediklerimi anlarsınız. Bu şu an ekrandaki o kuşların resmi ne alaka falan diyeceksiniz. Bunlar arkadaşlar kanarya. Zaten bilmeyenler için diyorum. Bilenler için bir şey demiyorum zaten. Bunlar kanarya dediğim gibi. Ve bizim şuradaki annemiz yatıyor. Yani daha anne olmadı ama dişimiz yatıyor. Bu da bizim erkeğimiz zaten. Neyse. Ve ben de şimdi bizim kanalımızın çok abonesi olmadığı için çekiliş yapmayı tam düşünmüyorum. Ama şu an biz kaç aboneyiz onu da bilmiyorum. 9 mu 6 mı ne? Ama arkadaşlar 20 abone olursak zaten 20 aboneyi böyle 14 günde 15 günde falan yaparsak çekilişte size vereceğim. 20 gün sonra çekiliş şeyimi açıklayacağım arkadaşlar. Yani ne denir ona? Yani 20 abone olduğumuzda çekilişi başlatacağım. Çekilişten 3 gün sonra kimin kazandığını falan açıklayacağım. Ama bizim 20 abone olmamız gerekiyor çekilişi yapmamız için. Zaten 4 gündür yatıyor. 4 veya 6 gün sonra, yani 4 veya 6 gün sonra diyorum, 1 veya 2 gün sonra yumurtlayacak ve 14 gün sonra veya 12, 13, 14 gün sonra da yavrumuz yumurtadan çıkacak. Ben de bu yüzden 2 haftada eğer 20 abone olursak çekilişi yapıyorum diyorum. Eğer olamazsak çekilişi yapmayacağım maalesef ki. Şimdi zaten şey diyeceksiniz büyük ihtimal. Bundan önce attığım videoda da onu açıkladım. Şehirlere giriş çıkış yasak diyeceksiniz. Bu doğru bir şey. Ve benim olduğum şehirde de giriş çıkışlar yasak. Benim olduğum şehirde oturanlar çekilişe katılabilecek. Bir de o kötü bir yanı var. Çünkü biliyor, dediğim gibi yani şehirlere giriş çıkış yasak olduğu için yani benim şehrimde oturanlar bu çekilişe katılabilecek dediğim gibi. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bu da birazcık kısa olmuş olabilir ama kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.